İzmir'den uçakla Trabzon'a geldim. Hopa'ya kadar. Hopa'dan bisikletime çıktım, başladım. Batum'a girdim. Batum'dan Gürcistan. Gürcistan'ın kuzey kısmı yukarı dağlara doğru çıktım. O Kafkas dağlarının eteğinde Mestia diye iki bin metrelerde bir köy var. Bir de onun biraz ilerisinde oranın da insanları kendine has, özel insanlar, Uşkuli diye bir köy var. Bu Uşkuli köyü e, dünya üstünde iki bin metreden yukarıda sürekli hayat yaşayan, yani yayla için çıkmaktan öte hep orada hayatını sürdüren bir köy halkı var.
Yaz ve kış.
Yaz ve kış. Ama onların tabii ki böyle şanssızlıkları da var. Tiflis yönünden ve e, diğer yönden hiçbir şekilde kışın belirli bir süre içerisinde ulaşım sağlanamıyor.
Yüksek olduğundan dolayı.
Yüksek olduğundan dolayı kar yağışı çok müthiş. Ben oraya en yakın kırk beş kilometre Batum tarafında olan Mestia'ya kadar çıktım. Orası rahat. Oradan Uşkuli'ye gidemeyince oranın o insanlarında misafir oldum. Ora insanlarına da bölge olarak sizin bu İran bağları gibi Svanetti diyorlar. Yani Svan yurdu. Bu Svanlar e, aşağı yukarı dokuz yüzüncü yüzyıllarda, dokuzuncu yüzyıllardan beri orada yaşıyor ve kendilerine kuleler yapmışlar. Taş kuleler. Kuleler altı kat. İçeriden merdivenle kullanılıyor. Bugünlerde kiler olarak kullanıyorlar ama aslında zamanında dışarıdan gelen bir saldırı olduğunda, savaş zamanı bütün aile efradı o kulenin içine sığınırmış. Ve kendilerine de pencereden savunma yaparlarmış.
Yani bir nevi sığınak kendileri.
Bütün hanelerin yanlarında yüksek yirmi metreye kadar taş kuleler mevcut. Böyle bir köy evinde misafir kaldım sağ olsunlar. Ve onların kendi dilleri de var.
Ne kadar
Yani Gürcüceyi normal konuşuyorlar. Bunun haricinde Svan dilini de sürdürüyorlar. O bölgeden sonra çıktım, Kutaisi'ye indim. Kutaisi önemli bir şehir. Oradan Gori kentine geldim. Gori kentinden de bizim Ahıska Türklerinin yoğun olduğu bir Ahıska diye bölge var. Ahıska'ya geldim. Ahıska'da kaldım. Ee, orada birkaç tane Türk arkadaşla falan dostluk edindik. Ee, beni evlerine aldılar. Evlerinde misafir olarak kaldım. Ondan sonra bizim bu Aktaş'tan Türkiye'ye girdim. Ahıska'dan sonra. Aktaş'tan Çıldır Gölü'ne geldim. Çıldır ve Çıldır Gölü. Çıldır Gölü'nden de Kars'a doğru bastırdım. İki gün Kars'ta kaldım. Hatta geçen cuma günü Kars'ta geceliğin bir şok. Baktım kar yağıyor. Bir de karı gördüm. Biz bizim taraflarda kar görmeyiz.
Nisan ayında.
Kışın bile şöyle bir beş santim olsun bir kar tuttu diyebilelim mümkün değil.
O bakımdan benim için o da çok önemliydi.
Evet, ne kadar güzel.
Kars'tan da tuttum ben Ani harabelerine saldım. Ani harabelerini gördüm, etkilendim. Çok güzel bir yermiş. Ani harabelerinden sonra Digor var herhalde sizin, Kars'ın daha doğrusu.
Evet.
Oraya geldim. Orada da gene çok güzel, temiz bir aile, sizden iyi olmasın. Beni iftara aldılar ki ben oruçlu olmadığım halde bunu da söyledim. Olsun dediler. Siz yolcusunuz. Bir gece de orada misafir kaldım. Oradan sonra Tuzluca mağaralarını çok merak ediyordum. Çok duymuştum, çok okumuştum. Ama bu kadar güzellik beklemiyordum. Mağaraya da aşık oldum. Ki sahipleriyle de konuştum, işletmecileriyle. Abi bu daha henüz bir şey değil. Biz burada konser vereceğiz, kütüphane açacağız vesaire gibi güzel şeylerden bahsettiler. Dün gece orada kaldım. Öğretmen evinde. Sağ olsun Iğdır'da da e, şehir merkezinde e, şu anda gazetecilik yapan eski E- Emir Şıktaş abimiz.
Emir Işıktaş.
Ondan da Burhaniye'de benim kaldığım şehirde bir arkadaşlığımız, dostluğumuz var. Yakın zamanda da bir sağlık sorunu olmuştu. Hadi dedim bir ona da uğrayayım. Haberleştik, ona geldim. Ağrı Dağı'nın eteğinde de bir kamp atmayı hep istiyordum, hayalliyordum. Ben Ermenistan'da Erivan tarafında bunu yaptım. Ermenistan'da bir gece, hatta gene böyle bu aylarda ama yerler karlıydı o gece. Kar üzerinde çadırımı açtım. Ağrı Dağı'nda bu dağı karşıma aldım. Erivan'dan bir gece bunu yaptım. Dedim bunu kendi ülkemde de yapayım.
Ne kadar güzel.
O benim hayalimdi. Bugün bunu yapacağım burada.
Hoş geldiniz.
Sağ olsun arkadaşımızı buldular.
Evet. O zaten o o o,
Arkadaşımız da Facebook'ta birbirimize eklama hiç yan yana gelmemişiz. Sağ olsun işte Coşkun.
o zaten bu işlerin şeyidir.
O dediler bu işleri yapar.
Coşkun Bey. Iğdır'ımızın en büyük güzelliklerden biridir.
Sağ olsun o da tuttu beni.
Yani sizin kadar güzel insanları hep böyle çekmek.
Şerif Ozan arkadaşımızı tanımazsan olmaz.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Bir de dedi bu İran bağlarında dedi. İlk önce dedi onun dedi eli sıkılır.
Teşekkür ederim.
Ondan sonra misafir olunur dedi ve sana geldik, çok memnun oldum. İnan.
Ben de e, ben de memnun oldum. Teşekkür ederim.
Bir de senin bir metiyeni duydum, böyle gelen misafirleri böyle bir sesinle bir hoş geldin ödüllendirmesi mi yapar mısın?
Dedi. Evet. Dedi yüce dağ başında lalasın gelin, kolların boynuma dolasın gelin. Azrail donunda girdin koynuma, korkuram canımı alasın gelin. Şerife dostları kesti ala bir beçe, altına çekti kilimle keçe. Eğer gelen misafirin muhabbetisi, sevgisi varsa onun da bir gün sırası geçer. Her şey sırayla, parayla değil.
<laughs> Ağzına yüreğine sağlık, yüreğine sağlık.
Ben insanları sevgimle severim.